Antalya'da 14 yıl önce eşine destek olmak için 4 bileziğini satıp hayvancılık işine girerek milyonluk servetin sahibi olan 42 yaşındaki 3 çocuk annesi Fatma Öncel, hayvan sayısını ve çeşitliliğini artırarak işine devam ediyor. Şu anda 150 büyükbaş hayvan, 100'ün üzerinde keçi ve tavuğun bulunduğu çiftliğin sahibi olan Öncel, 1000'in üzerinde de kaz beslemeye başladı. Kazların tanesini 200 liradan satan azimli kadın, yapamazsın diyenler oldu ama şimdi şaşkınlıkla bakıyorlar. Çocuklarımdan daha çok zaman ayırdım bu hayvanlara. Kadın isterse her şeyi yapar dedi. Muratpaşa'da yaşayan 42 yaşındaki 3 çocuk sahibi Fatma Öncel, 14 yıl önce eşine destek olmak için hayvancılık işine girmek istedi. Polis memuru eşinden olumlu yanıt alan Öncel, düğününden kalan 4 bileziğini dönemin parasıyla 2500 liraya satıp 2400 liraya inek, 100 liraya da hayvanını besleyecek yem aldı. İlk başlarda inek sütü satarak para kazanmaya başlayan Öncel, zamanla inek sayısını 20'ye kadar çıkardı. İneklerini beslemek için bir de tarla kiralayan Öncel, buraya ektiği mısır harmanıyla hayvanlarını beslemeye başladı. Daha sonra tavuk ile keçi de beslemeye başlayan azimli kadın, 14 senenin ardından 150 inek, yüzlerce keçi ve tavuk sahibi oldu. Öncel, 2 sene önce de 100'e yakın kaz ve kuluçka makinesi aldı. Geçen süre içerisinde Öncel, 1000'i geçkin kazın sahibi oldu. Tek başına beslediği hayvanlarının çoğalmasıyla işçi de tutan Öncel, 20 dönümlük arazide 1 milyon liranın üzerinde servet sahibi oldu.
Zeliş neredeydi Zeliş?
Bu sene kurbanlık dana.
Kurban Bayramı öncesinde kurbanlık satışları yaptığını ve şu anda 150'nin üzerinde büyükbaş hayvanının olduğunu ifade eden Öncel, küçükbaş hayvan sayım da 220-230 arasında. 4 bileziğimi satarak bir buzağı ve annesini aldım, şeklinde konuştu.
Hayvan olarak giderek çoğalıyor hayvan sayım. Kurbanlık veriyorum. Geneli 150'nin üstünde var. Küçük başta 220-230 o civarlarda. Yani ayırdığım kurbanlıktan hariç dişi hayvan var. 4 bileziğimi satarak bir buzağıyla annesini aldım.
Hayvancılığın oldukça zor bir meslek olduğunu aktaran Öncel, hiç başından ayrılmıyorsunuz bu işin. Bir yere gidiyorsunuz aklınız burada kalıyor, diye konuştu.
Yani bunun zorluğunu bile bile girecekler. Çünkü çok kolay bir iş değil. Hiç başından ayrılmıyorsunuz. Bir yere gidiyorsunuz, aklınız burada kalıyor. Yani yaz kış hiç tatilimiz yok yani, yapıyoruz. Mesela bir yere gidecek oluyorum, çocuklarımı bırakıyorum. Yani işçilerimi bırakamıyorum.
Bu işe girmeden önce kendisine yapamaz diyenler olduğunu ancak azimle işini sürdürdüğünü de belirten Öncel, kadın başımla yürütüyorum burayı. Yapamaz diyenler oldu. Polis eşisin sen yapamazsın dediler, ifadelerini kullandı.
Tabii canım, eş destek olmasa bu iş olmaz ki. Her şey karşılıklı yani.
Evet. Çok oldu. Siz polis eşisiniz, yapamazsınız. Herkes söyledi yani. Ya dışarıdan farklı görünüyor. Polis eşleri farklı görünüyor. Ama benim için hiç farklı değil yani. Yapıyorum, niye yapmayayım? Şimdi insanlar da herkes de şaşkınla bakıyorlar bana ama herkes gurur duyuyor.
Öncel, son olarak girdiği kaz işinden de gelir elde etmek istediğini ifade ederek, sabah, öğle, akşam kazları beslemeye geliyorum. Beni tanıyorlar, dedi. Öncel'in emekli polis memuru eşi Saadettin Öncel de, eşinin başarısından dolayı oldukça mutlu olduğunu dile getirdi.
Ben eşimin başarısı hakkında mutluyum. Neden diyeceksiniz? Bazen soruyorlar işte 4 bilezik, birkaç inek. Fatma Hanım'ın çiftliği gerçekten dişiyle, tırnağıyla, 4 bileziğiyle ana sermayesi az olaraktan gelmiş ve bugüne kadar bu şekilde oluşmuştur. 150 inek. Büyük çiftliklerle kıyasladığımız vakit gerçekten devede kulak. Veya nasıl diye tabir edeyim, bir kamyon kum düşürün, Fatma Hanım'ın kumu bir avuç. Ama burada bir başarı var. Bu başarıyı da göz ardı etmememiz gerekiyor.